33 yıllık sanat hayatı boyunca başarılı bir kariyeri olan Özcan Deniz'in özel hayatı da çok hareketliydi. İşte formalite icabı yaptığı ilk evliliğinden ailesiyle arasının açılmasına neden olan son evliliğine Özcan Deniz'in akılda kalan magazinsel olayları.
Aşk zorunda benle, aşk zorunda benle, aşk aşk zorunda benle.
İş bulmak için yaptığı formalite evliliği.
Handan dediğim gibi bana bir el uzattı.
Eski sevgililerine dair olay açıklamaları.
Sıra gelir benim banyomu kullanırdı bu arkadaşım. Geçiyordum, uğradım, bir duş alabilir miyim?
Feyza Aktan'la evliliği ve o evliliğin bitmeyen olayları.
Tek derdim, tek mücadelem evladımın velayetinin benden alınmamasıdır.
Son eşi için ailesiyle arasının açılması.
Ben Özcan'ın, duysun da bunu, Özcan'ın evliliğini istemiyorum.
İşte son dönemin kendisi sessiz ama hayatı çok sesli ismi Özcan Deniz'in dünden bugüne yaşadığı magazinel olaylar.
Aslında nereye nereye diye sormuyorum da takılıp gidiyorum aşkı bulduğum anda.
Son birkaç yıldır Özcan Deniz'in özel hayatı hep sansasyonel haberlerle gündeme geliyor. Aslında hep magazin hayatının renkli simalarından oldu Özcan Deniz. Kariyerinin ilk yıllarında değişimiyle konuştuk onu.
Aslan gibi, aslan gibi, yaralı yüreğim aslan gibi.
Yakışıklıydı ve karizmatikti. Ne adım atsa olaydı. O yılların moda mayosuyla denize girdiğinde herkes onu konuşuyordu.
Bir dudaktan, bir yanaktan, bir gıdıktan öperdim. Şimdi burada olsan bunu da affederdim.
Özel hayatı ise daha ünlü olmadan önce bile hareketliydi Özcan Deniz'in. 1991'de konserde tanıştığı Handan Deniz'le Almanya'da evlendi.
Özcan bana evlenelim mi dedi. Sonra dedim evlenelim, niye evlenmeyelim? Türksün, değil mi? İyisin, yakışıklısın, bir tek fakirsin. <laughs>
Formalite için evlenmişti Özcan Deniz Handan Hanım'la.
Handan dediğim gibi bana bir el uzattı. Bir yardım eli uzattı. Ve burada kalmama, burada iş bulmama, buraya alışmama yardım etti.
O evlilik Özcan Deniz İstanbul'da şöhreti yakalayınca mecburen bitti.
Şimdi albüm tutunca da ben buraya dönemedim.
Bir gülüşe kandı gönlüm, hiç kuralsız sevmişti. Bıraktın adice ortada sel sefil.
Şöhret sonrası hep popüler aşklar yaşadı Özcan Deniz. Ebru Destan o isimlerden biriydi.
Ama dön desem seviyorum seni Desem, seni nasıl özledim bir bilsen.
Pek çok güzel girdi hayatına. O dönem aşklarıyla ilgili konuşmayı ve espri yapmayı seviyordu Özcan Deniz. Bir konserinde Şebnem Schaefer'la ilgili sözleri gündeme bomba gibi düşmüştü.
Sıra gelir benim banyomu kullanırdı bu arkadaşım. Geçiyordum, uğradım, bir duş alabilir miyim?
Özcan Deniz'in yaşadığı aşkların evliliğe dönmemesiyle ilgili pek çok haber yapıldı. Şarkıcının evlenmesini en çok isteyen kişi ise annesi Kadriye Hanım'dı.
Ben onlara sarılayım, öpeyim. Böyle istiyorum. Daha ki yaşıyorum. Yani filmlerde baba oluyor. Bana ne? Elim değil mi? Koklamıyorum, senin değil.
Annesi Özcan Deniz'in çektiği ve kamera arkasında kahkahalar attığı videoda oğlunun evlenip çocuk sahibi olmasını istiyordu.
Evet, evlenmeni istiyorum. Adam gibi bir yuva, bir çocuk. Evine geldiğinde kedi beni karşılamayacak. Çocuğum karşılayacak beni. Karım bana kahve yapacak.
Özcan Deniz annesine bu sitemi ettirecek açıklamalar yapıyordu magazin programlarına. Çocuk sahibi olmak ve evlat edinmek üzerine sözleri tartışma konusu olmuştu.
Önce bir kendi çocuğum mu olsun? Sonra mı böyle bir şey yapayım? Ya da ne fark eder? Niye böyle bir durum söz konusu olsun ki? Karar veremiyorum.
Ve gün geldi, Özcan Deniz sürpriz bir kararla evlendi. Kendinden yaşça epey küçük olan Feyza Aktan'la 2018'de evlenen Özcan Deniz, süresi kısa ama tartışması çok uzun süren bir imza atmıştı.
Beyefendiyle evlenmeyi kabul ediyor musunuz? Hanımefendiyle evlenmeyi kabul ediyor musunuz?
Tüm kalbimle evet.
Olaylı bir boşanma süreci yaşadı Feyza Aktan'la. Gizli kamera görüntüleri bile ortaya dökülmüştü bu süreçte. Sadece 5 ay evli kalan Özcan Deniz'le eski eşi arasındaki iddialar bitmek bilmedi. Özcan Deniz, Feyza Aktan'a gasp davası açarken Feyza Aktan ünlü şarkıcının kendisine şiddet uyguladığını iddia etmişti.
Bu zamana kadar sessizliği tercih etmemin nedeni evladımdı. Bu saatten sonra sessizliğimi bozmamın nedeni de yine evladım. Tek derdim, tek mücadelem evladımın velayetinin benden alınmamasıdır. Bunun dışında hiçbir eylemim, hiçbir çıkar ve amacım yoktur.
Oğulları Kuzey'in velayeti içinde sık sık karşı karşıya gelmişti Özcan Deniz'le Feyza Aktan.
Öncelikle karşı tarafın bana açmış olduğu bir velayet davası var. Bundan sebeptir ki her anne gibi evladımın benden alınmaması için vermiş olduğum bir hukuk mücadelesinin içerisindeyim.
Bir süredir oğlumdan haber alamıyorum.
Uzun süre sessiz kalan Özcan Deniz bir konserinin öncesinde sessizliğini bozmuş ve açıklamalarıyla gündem yaratmıştı.
Birçok şeyi mahkemeyle bile paylaşmaktan korkuyorum.
Gerçekten korkuyorum. Bir babayım. Hiçbir zaman oğlumu annesinden ayırmaya çalışmadım.
Özcan Deniz şiddete uğrayan tarafın kendisi olduğunu söylüyordu.
Akla mantığa sığmayan kendilerini aklama yöntemleri var. Bir tanesi bir tişörtünü yırttık. Bununla dava açtım. Gelin ben sizin boynunuzdaki tişörtü bir yırtayım bakayım. Ne hale geliyor boynunuz, vücudunuz. Siz orada kameralarda, o pikselsiz kameralarda gördüğünüz şey bir tişört yırtılıyor. Sanki çıkartıp eline vermişim de buyurun yırtar mısınız bunu demişim gibi. Üstündeki tişört parçalandı.
Feyza Aktan'la boşanması sonrası hayatına İranlı Samar Dadgar girdi Özcan Deniz'in. Yine kendinden genç biriyle evleniyor olması ailesini kızdırmıştı. Özcan Deniz'in annesi Kadriye Deniz istenmeyen gelin ilan etmişti İranlı modacıyı.
Ben Özcan'ın, duysun da bunu, Özcan'ın evliliğini istemiyorum.
Annesi karşı çıkmasına rağmen Samar Dadgar'la evlendi Özcan Deniz. Ama buna rağmen tartışmalar bitmedi. Annesi ve kız kardeşiyle uzun süredir bu evlilik nedeniyle konuşmuyor ünlü sanatçı.
Anneniz Kadriye Hanım da düğüne karşıydı bildiğimiz kadarıyla evlenmenize.
Teşekkür ederim arkadaşlar.
Konuşma fırsatınız oldu mu? Samar Hanım, siz konuştunuz mu Kadriye Hanım'la?
Teşekkür ederim arkadaşlar. Onlar aile meseleleri, aile içinde kalsın.
Özcan Deniz'in geçtiğimiz yıl patlak veren aile polemiği bırakın unutulmayı her geçen gün artıyor. Özcan Deniz son olarak yıllarca beraber çalıştığı abiyi Ercan Deniz'le kavga etti. Özcan Deniz'in kurduğu şirketlerin yöneticisi konumundaki Ercan Deniz'le iş ortaklıkları bozulan Özcan Deniz'in yaptığı yılan paylaşımının muhatabı olarak Ercan Deniz gösterildi.
Yılan bazen kendi kuyruğunu yutmaya başlayabilir. Bunun iki sebebi var. Ya kuyruğunu av sanmıştır ya da aşırı streslidir. Doğal güdüsü yemeğe odaklandığı için acı da çekmez. Yeme işi bağırsağa kadar devam eder ancak burada sıkışır. Sonuç olarak yılan için geri dönülemez bir hasar kalır.